Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Namı Değer Muho Reis. Yanımda Babacan Reis var. Klan liderinin yardımcısı. Nice nice daha kişiler de var. Şu an onlar yatıyor. Gecenin saat iki buçuk olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bize benim şu anda bin bilmem kaç tane takipçim var. Buradan onları en üzerinden for veriyorum. Diğer beni takip etmeyip her videomu izleyip ana avrat söven arkadaşların da anasını sikim diyorum. Her neyse. Bunu geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biz sekizinci sırada takım aldık demeyen kalmadı. Çekemeyen çok biz yani, sıkıntı yok. Bize hırsız dediler, takmadık. Bilmem hileci dediler, takmadık. Arkamızdan konuştular, takmadık. Adımıza hesap açıp çar çaldılar, takmadık. Yani aklınıza gelebilecek her türlü şey yaptılar arkadaşlar. Odalara girdik, odalarda ana avrat sövdüler, takmadılar. Yakında Rüzgar takımı da gereken bilgileri açacak arkadaşlar. Ya bir şey olmaz, benim video alıyor babacan. Ya, ya yakında Rüzgar takımı ile ilgili konuştum. Oradaki gereken admin kişilerle. Onları da olayı anlattım. Onlar da saygıyla gösterdi. Onlar da iki üç gün sonra anlarlar. Dediler biz bir olayı araştıracağız falan dediler. Ben de eyvallah dedim. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi giriyorum arkadaşlar sıralamaya. Bize bunlara bak bugün elli kişi herkes bize sövdü arkadaşlar. Oyunda aklınıza bileceğiniz herkes sövdü bize. Günlükte takım olarak arkadaşlar birinciyiz. Bu bir rekor yani arkadaşlar. Hiç kimse takım savaşı atarak otuz sekiz bin kasmamış. Arkadaşlar bakın Mustafa Mustafa abi para çeker, para çekerek on iki bin kasmış. Bizim takım sadece emeğiyle otuz sekiz bin prestij kaçtı. Bunu çekemeyip hala sövenler var. Biz bunları takmıyoruz arkadaşlar. Bizim çarımız var, takımımız var. Hiç kimsenin bir şeyine ihtiyacımız yok. Buradaki herkes de adam gibi adam. Buradaki yani otogalerideki tüm destek çıkan takım savaşına katılan arkadaşları da teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim takımımıza alım vardır. Adam olanı bekleriz. Raid kalaydı yedi yüz yirmi dokuz yirmi sekiz yirmi dört. Herkese bekleriz. Sıralama sekiz. Yarın da bu böyle takım vs'ler devam edecek. Amacımız her gün sıralamada birinci olmak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Babacan mikrofonu sana bırakıyorum kardeşim.
<clears throat> Sesimi geliyor mu kanka?
Geliyor geliyor.
Heh. Öncelikle selamlar aleyküm arkadaşlar. Şimdi klan lideriniz Otogaleri klan lideri Babacan Kaya konuşuyor şu anda. Yardımcısı Muho Reis yanında. Şimdi arkadaşlar, şimdi biz bu klanı alalı üç gün ettik, tamam mı? dört yüz T L'ye işte satın aldık, zaten videosunu falan çektik onun. Şimdi arkadaşlar hangi odaya gidiyoruz atıyorlar. Yani yıkılmadık, yıkılmayacağız yani.
Zaten yanımızda olanlar hep yanımızda kalacak. Zaten bu da belli. Yani düşman da çok, dost da çok kardeşler. Şimdi adam olan, zaten ben klana alım yaptığımda diyorum ki adam olan herkes gelebilir. Yani yani şey aramızda ajan var falan filan. Yani boş işler onlar kardeş. Bizden bir şey koparmaya çalışmayın. Yani zaten koparamazsınız. <clears throat> Şimdi gelelim bu klan mevzusuna. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu amına koyduğumun bebeleri klan V S odasına giriyoruz. Adamlar diyor ki beş var mı? Var diyoruz, amına koyayım beş kişi topluyoruz. Adam gelmiş beş kişiyi aldıktan sonra bizi odadan atıyor. Şimdi senin yaptığın bu zevk mi ya da adamlık mı? Ya amına koyduğum bebesi. Bak kimin şekli varsa zaten bekliyoruz yani. Şimdi rejemiz, ortamımız, her şeyimiz belli, telefonumuz belli. Ya isteyene açık adres de belli. Ya amına koyduğum bu bebe oyununda amına koyayım. Bir rahat bırakın la bizi amına koyduğum ya. Neyse, mu klana alım vardır arkadaşlar tekrardan. Adam olan, yani adam gibi adam olan. Adam olan dediğimde herkes diyor biz adam değil miyiz? Adam gibi adam olan kişileri bekleriz zaten. Rait Kalaypi yedi yüz yirmi dokuz yirmi sekiz yirmi dört. İyi günler, kolay gelsin arkadaşlar.
Yo <laughs> diyorum oğlum. Neyse arkadaşlar. Bugün bak bugün benle Babacan İnan'la gittik, bak bize küfür edenler hep. Dedik ki gelin lan buraya iki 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 versus atalım dedik, tamam mı arkadaşlar? sekiz yüz altınla. Yani bunlar da sekiz yüz altın veremeyecek kadar bir oru tövbe. Yani neyse bir şey demiyorum, siz anladınız devamını. Yani sekiz yüz altın şeyine düşmüşler arkadaşlar. Ben bunların her türlü videosunu da çektim. YouTube kanalımda paylaşacağım. Şu anda benim internetim kötü olduğu için paylaşamıyorum arkadaşlar. Yani ben bunların videosunu da paylaşacağım. Siz bu kişiliksiz şerefsizleri de görün. Oyunda ancak klavyeyle söverler. Başka hiçbir şey yapamazlar. Neyse arkadaşlar, bu klan mevzusu için Rüzgar takımının e, adminleriyle de gerekeni konuşacağım. Onun için de en gereken zamanda videoyu açacağım. Arkadaşlar beni sevmiyorsanız, sevmiyorsanız ve takımda birisini sevmiyorsanız bakın benim videolarımı izlemeyin. Boşuna gelip yoruma küfür yazmayın. Giderim video silerim, kanaldan engellerim. Benim takmam yani. Siz benim anama söylüyorsunuz. Ha benim anama söylüyorsunuz. Geldiniz benim affedersiniz anama mı şey yaptınız? Yani ne bekliyorsunuz? Yani bence bunlar, ben de eskiden sövüşüyordum. Yani bunlar boş iş yani. Anladınız mı arkadaşlar? Ben farkına vardım yani, boş iş. Ya dediğim gibi arkadaşlar, takıma dalım vardır. Herkese bekleriz. Adam olan gelsin. Neyse Allah'a emanet olun. Buradan Babacan Kaya kanalına abone olun. Aynen. İcraatı olanı bekleriz. Adresler belli. Ha Halim Kaya'ya da abone olun. Herkese Kaya Kaya <laughs> abone olun. Hadi görüşürüz gençlik.